Kia Sportage'ın 2021 model yılı için yenilenen başlıca özelliği veya ilk dikkat çeken demek daha doğru olacaktır, dış tasarımı. Bir önceki modele göre daha agresif bir tasarıma sahip olan 2021 Kia Sportage yeni ön ızgarasıyla tabiri caizse kızgın bir yüzü andırıyor. C segmenti SUV araçlar arasında kendine yer bulmaya çalışan Kia Sportage, zevkli döşenmiş iç mekanı ve şık dış tasarımıyla dikkatleri üzerine çekiyor. Bir önceki modelinin dış tasarımını birkaç değişiklikle yeni bir boyuta taşıyan Kia Sportage, dıştan bakıldığında daha küçük boyutlu bir Porsche Cayenne'i andırıyor. Kia'nın dünya pazarında en çok sattığı C SUV modeli olan Sportage, yeni tasarımına ek olarak yeni güvenlik ve bilgi eğlence teknolojileriyle de geldi. En büyük rakibi olan Hyundai Tucson başta olmak üzere SUV savaşlarının en çetin geçtiği sınıflardan birisinin içerisinde yer alan 2021 Kia Sportage uzun süredir belirli çizgilerle yola devam ediyor. Tucson'un ardından dizel otomatik seçeneğini alarak elini güçlendiren model, Türkiye'de oldukça zengin versiyon ve motor seçeneği kombinasyonuyla satışa sunuluyor. Kia'nın SUV kategorisinde Türkiye'de en çok satılan modellerden biri olan bu araç, son derece geniş iç hacmi ve konforlu yapısıyla dikkatleri üzerine çekiyor. Gelelim Sportage'ın iç tasarımına. Kia markasının C SUV segmentindeki popüler modeli Sportage, kaliteli malzemelerle üretilen iç mekanı, tasarımı ve üst düzey kalite algısıyla tamamen yeni bir dünyanın kapılarını aralıyor. Güçlü duygular hissettiren ön yüzü bizi karşılıyor. Dinamik, akıcı ve şık çizgileriyle rakiplerinden ayrılıyor. Dışında olduğu kadar iç görünümünde de sportif bir tasarım sunan modelde sürücü odaklı şık bir gösterge tablosu, mükemmel yol görüşü, sürücü kabininde kullanılan çizgiler ve seçilen tasarım elemanları gerçek bir kokpit duygusunu yaşatıyor. Tasarımındaki değişiklikler üstün performansın bir göstergesi olarak modelin silüetini daha gösterişli ve dinamik hale getirip aracın dinamik karakterini ön plana çıkaran diğer detaylar arasında. Gösterge panelinde tüm versiyonlarda sunulan yüksek çözünürlüklü renkli ekran, şık ve dikkat çekici dekoratif döşemeli ön panel direksiyon simidi üzerinden kesintisiz eğlence için müzik sistemi ve aktif sürüş modları, Apple CarPlay ve Android Auto gibi premium bağlanabilirlik özellikleri, Qi kablosuz şarj sistemi dahil olmak üzere olduğu dinamik karakteristiği ile keyif veren model, tüm detayları ile sizin keyif alabilmeniz ve kendinizi hiç olamadığınız kadar iyi hissetmeniz için tasarlanmış olduğunu fark ettiriyor.
2021 Kia Sportage modeli artık daha geniş bir iç mekanı ve bagaj hacmine sahip. Ne var ki bu durum Kia Sportage'ı iç hacim konusunda segmentindeki ana rakiplerinin önüne taşımaya yetmiyor. Ancak Kia Sportage'ın bu hususta segmentin baş oyuncularının gerisinde kalması demek, iç mekan boyutu konusunda sınıfta kaldığı anlamına da gelmiyor tabii ki. Araç yolcu ve sürücü kompartımanlarında oturanlara son derece geniş ve rahat bir yolculuk sağlıyor. İç mekan ve bagaj hacmi alanında segmentteki rakiplerinin gerisinde kalsa da Kia Sportage, bir Audi'yi andıran son derece lüks iç mekan tasarımı ile tam anlamıyla göz alıyor. Hatta bir önceki konuda gerisinde kaldığı rakiplerinin önüne bile geçiyor desek yeridir. Kia Sportage'ın iç mekanını tasarlayan kişinin eski bir Audi'li olan Peter Scheer olduğunu göz önüne alırsak bu durum hiç de şaşırtıcı değil. Üstelik bu kalite yalnızca görüntüde de değil. Kia Sportage'ın iç mekanında kullanılan malzeme de son derece kaliteli ve size elit bir aracın içinde olduğunuzu sonuna kadar hissettiriyor. Yenilenen Kia Sportage'ın yaşam alanı tasarımı yerini aldığı modele göre korunurken bir dizi etkin dokunuş yapılmış ve modernlik hissi arttırılmış. Kokpit yeni direksiyon simidi ve yeni göstergelerle şekillenirken yeni döşemelerin de katkısıyla kalite algısı yükseltilmiş. Genişlik ve ferahlık konusunda bir sıkıntı yaşatmayan yaşam alanı Kia Sportage satın alanları bekliyor. Orta konsoldaki iklimlendirme kumanda paneli de yeniden tasarlanırken yeni havalandırma ızgaraları kabin içinde modern havaya katkı sağlıyor. Yenilenen Kia Sportage donanım seviyesine bağlı olarak dur kalk özelliğine sahip akıllı hız sabitleme sistemi, park ve manevralara kolaylaştıran çevre görüş sistemi ve sürücü dikkat dağınıklığı uyarı sistemi de dahil olmak üzere Kia'nın en güncel sürüş destek sistemlerini bünyesinde barındırıyor. Ayrıca Kia Sportage satın alacak olanlar 7 inç büyüklüğünde dokunmatik ekranlı veya 8 inç büyüklüğündeki çerçevesiz ekranlı olmak üzere farklı bilgi ve eğlence sistemi alternatifleri de sunuyor. Gelelim aracın konfor ve yol tutuş özelliklerine. Kia Sportage yenilenmiş haliyle eskisine göre daha konforlu ve daha teknolojik bir kompakt SUV olmuş durumda. Kullanımı keyif veren araç aynı zamanda güvenlik beklentilerini de hiç zorlanmadan karşılıyor. Direksiyon simidini ve yönlendirme kabiliyetindeki başarısı da üst düzey. Güney Koreli üretici Kia gerçekten iyi bir iş ortaya çıkarmış gibi. İlk çalıştırmalarda motor soğukken gürültü biraz fazla ama bu da dizel motorların genel karakteristik özelliği. 7 ileri oranlı çift kavramalı şanzımanın çalışma karakteri de oldukça iyi.
Kabin içinde başarılı çalışan süspansiyon sistemi sayesinde aynı anda yolculuk yapabilecek 5 kişi de rahat ediyor. Güvenlik özellikleri Kia Sportage Euro NCAP sonuçlarına baktığımızda aracın 2015 yılında yapılan çarpışma testinden 5 yıldızla ayrıldığını görüyoruz. Yetişkin yolcu korumasında %90, çocuk yolcuda %83, yaya güvenliğinden ise %66 oran almış durumda ve sahip olduğu güvenlik yardımcılarından %71'lik bir başarı elde etmiş durumda. Yeni Kia Sportage modeli 5 kişilik bir oturma alanına sahip demiştik. Ayrıca araçta 62 litrelik bir yakıt deposu, 467 litrelik bir bagaj kapasitesi de var. Arka koltuklar yattığında ise araç 1456 litrelik bir bagaj kapasitesine ulaşıyor. Sportage'ın dış tasarımı. Yeni Sportage her açıdan hissedilebilen cesur ve ilerici tasarımıyla dikkat çekiyor. Modern savaş uçaklarının ikonik çizgisinden ilham alan yeni tasarım, aynı zamanda belirgin çizgileri ve pürüzsüz yüzeyi arasındaki zıtlıktan doğan görsel bir uyum yaratıyor. Ön yüzü geçirdiği makyajla artık daha yenilikçi ve şık görünümlü, her yol koşuluna uygun bir otomobil olduğunu vurgulayacak biçimde iyileştiren Sportage'ın bakışı da farklılaştı. Ön led far tasarımı, ön tampon, tampon yanlarında bulunan ve direksiyon tepkisiyle sağa sola çevirdiğinizde yanan lambalar, tampon orta kısmında ve aracın tamamını çevreleyen krom detaylar, daha düşük, daha geniş kaplan burun ızgarası, model yüzünün alt kısmını daha fazla hacim kazandırmış durumda. Böylece otomobilde daha heybetli ve daha kararlı bir duruş ortaya çıkmış. Daha sportif ve eğimli profili Sportage'ın temel özelliği ve marka logosu da dikkat çekici. Yeni tasarımlı ön farların aydınlatması özellikle gece sürüşlerinde belirgin fark yaratıyor. Yan taraftan arabanın arkasına doğru hafifçe daralan bir tavan, daha uzun dingil mesafesi ile modelin geriye meyilli silüeti yan kısmında fark edilen detaylar krom eklenerek görselliğini tamamlamış. Arka kısım ise led farlar sizi kendine çekiyor. Özellikle gece geç karşısına izler der gibi size bakıyor. Arka tamponda bulunan krom detaylara daha kaliteli ve modern bir görünüm sunarken ön tampondaki sensörlerde olduğu gibi arka tampon sensörleri de ve arka stop grupları LED teknolojisiyle modernize edilmiş durumda. 2021 Kia Sportage modelinin performansı. Aracın performans özelliğine bakacak olursak hem dizel hem benzinli de saatte maksimum 180 km hıza çıkabilmekte. Ortalama 12 saniyede sıfırdan 100 km hıza ulaşabilen bu araç bu açıdan son derece iyi performans özelliğine sahip. 2021 model Kia Sportage modelinin yakıt tüketimine bakacak olursak araç benzinli modellerde 100 kilometrede ortalama 8 litre, dizel motorlarda ise ortalama 5.5 litrelik bir yakıt tüketimine sahip.
Araç hakkında kişisel yorumuma gelirsek, araç kendi segmentinde Nissan Qashqai, Peugeot 3008, Renault Kadjar, Toyota C-HR ve Hyundai Tucson gibi önemli isimlerle rekabet içinde olan Kia Sportage, iç ve dış tasarımıyla dikkat çekse de genel anlamda sıralamada bu rakiplerinin, özellikle de segmentin kralı olan Nissan Qashqai'nin arkasında kalıyor maalesef. Bunun başlıca sebepleri yaşattığı sürüş tecrübesinin marjinal sayılabilecek bir seviyede olması ve kendi segmentinde oldukça geride kalan yakıt ekonomisi. Ancak belirtmek gerekir ki Kia Sportage'ın sahip olduğu en büyük artı bir Kia oluşu. Bu şu demek oluyor. Kia Sportage tüm diğer Kia'larda olduğu gibi 7 yıl süreyle ve 100.000 kilometreyi aşmadığı sürece üretici firma garantisi altında. Kia'nın sektöre getirdiği bu benzersiz garanti fırsatı bir Audi ile yarışabilecek iç mekan kalitesiyle birlikte Kia Sportage'ın sahip olduğu en büyük artılardan biri. Kia Sportage Cool 1.6 benzinli versiyonunun normal satış fiyatı 229.500 TL. Aracın ÖTV indirimli KDV dahil fiyatı ise 153.000 TL. Kia Sportage Cool 1.6 dizel otomatik versiyonunun normal satış fiyatı 318.500 TL. Aracın ÖTV indirimli KDV dahil fiyatı ise 176.900 TL.